Yeni bir videodan da herkese merhaba. Ben Sefa Kandemir. Evet dostlar, yine gündeme bomba gibi bir haber düştü. Hiç lafı uzatmadan direkt konuya giriyorum. Biliyorsunuz bundan bir süre önce Çin'den gelen elektrikli otomobillere %40 ek vergi uygulanmaya başlanmıştı. Bunun nedeni elektrikli otomobillerin, özellikle Çin'den gelenlerin daha uygun fiyatla piyasada rekabetsiz bir ortam oluşturması gerekçesiyleydi. Elektrikli otomobillere ek vergi gelince ne oldu peki? Halihazırdaki o firmalar içten yanmalı motora sahip otomobillerini tekrar piyasaya sürerek bu defa uygun fiyatlı ve içten yanmalı motora sahip otomobilleri kullanıcılarıyla buluşturdular. Bu durumda başta Otomobil Sanayicileri Derneği olmak üzere birçok yerli otomobil üreticisinin kendilerince zorlanmasına neden olmuştu. Bunun karşı tarafında ise bizler, yani halk, uygun fiyata premium otomobilleri satın almaya başlamıştık. Ve bir gece ansızın %40 ek verginin bundan sonra Çin menşeli tüm araçlarda uygulanmasına karar verildi. Bu karar 7 Temmuz'dan sonra uygulanacak. 7 Temmuz'da ayrıca GSR2 uygulaması da yapılacaktı. Ona ek Çin menşeli otomobillere en az %36 oranında bir zam gelmesi bekleniyor. Hatta beklenmekten öte biraz mecbur kalınmış durumda. Şu dipnotu da paylaşayım. Bu ek vergi ticari otomobilleri kapsamıyor. Biz tabii %40'lık tarafı konuşuyoruz ama bu uygulamaya geçtiği zaman en az %51 ek vergi anlamına geliyor. Çünkü biliyorsunuz gümrük vergisinin üzerine KDV, onun üzerine ÖTV, MTV vesaire derken o vergiler silsilesi sonucunda nereden bakarsanız otomobilin son fiyatında %36, %40 oranında bir zam yapılmasının önü açılmış oldu. Bu işin buraya geleceği belki de biliniyordu. Çünkü her ne kadar bizde Otomobil Sanayicileri Derneği tek başına bir mücadele yürütüyormuş gibi olsa da dünyada, özellikle de Avrupa'da Çinli otomobillere karşı da büyük bir yaptırım yapılması söz konusuydu. Burada da başı İtalya çekiyor. Avrupa Birliği'nde bu işler biraz daha böyle müzakereyle, toplantılarla vesairelerle yürüdüğü için onlarda karar alınması bize göre biraz daha geç oluyor. Şöyle bir verilerden de bahsetmem gerekirse Türkiye'de Çin menşeli otomobillerin pazar payı %10'un üzerine çıkmış durumda. Keza yerli otomobilin pazar payı ise %30'ların altına geriledi. Durum böyle olunca da dış ticaret açığı 5 kat arttı. Hatta yine verilerden bahsetmem gerekirse 2022'deki 492 milyon dolar olan dış ticaret açığı 2023'te 1.3 milyar dolara çıkmış. 2024'ün daha ilk 3 ayında ise 423 milyon dolara ulaştı. Tüm bunlardan sonra beklenen hamle geldi ve ek vergi Çin'de üretilen tüm araçları kapsamaya başladı. Bir sabah uyanıyorsunuz ve böyle bir haber çıktı karşınıza ve Çin malı bir otomobile sahipsiniz. Elbette ki korkmak, tedirgin olmak en doğal hakkınız. Ne olacak bu otomobiller acaba pazardan çekilecek mi? Yoksa başka bir çözüm mü bulunacak? Bunlar tam anlamıyla bir soru yumağı haline geldi. Ek vergi kararı sonrasında Çinli markalardan cevap gecikmedi elbette. Şunu da söylemekte fayda var. Chery evet kendi yatırımıyla beraber Türkiye'ye geldi ama Diğer markalar Türkiye'deki çok büyük holdingler tarafından getiriliyor ki buna ek olarak Türkiye'de satışa sunulan her otomobil, her marka en az 10 yıl boyunca servis ve yedek parça garantisi vermek zorunda. Yani bugün pazara girdik, yarın pazardan çıktık, hadi bize eyvallah gibi bir durum asla söz konusu değil. Ek vergi kararı sonrasında yerli üreticilerden de cevap gecikmedi elbette. Renault Mayıs CEO'su Berk Çağdaş da Çinli markalara gelen ek vergiyi desteklediğini söyleyerek bu şekilde 2024 yılında tekrar lider olabileceklerini açıkladı. Burada Rafale modeline çok güvendiklerini de ekledi. Ayrıca haksız rekabetten de bahsetti. Çinli otomobillerin görece uygun fiyatta olması onlara göre bir haksız rekabet ortamı oluşturduğu için bu durumdan zaten uzun bir süredir de rahatsızlardı. Ayrıca yeni Duster ve Bursa'da üretilecek 3 SUV ve Rafale de eklenince 4 modelle Renault liderlik hazırlıklarını yapıyor. Ayrıca konuşmasında şuna da değindi dostlar. Türk halkının otomobil konusunda %75'inin muhafazakar olduğunu söyleyerek Renault için iyi haberlerin başlangıcının ek vergiye geldiğini ekledi. Tabi biz yine birçok konuda olduğu gibi bu konuda da AB'den daha hızlı davrandık. Avrupa Birliği de Çin menşeli otomobillere ek gümrük vergisi uygulanmasına bizim kararımızdan hemen sonra karar verdi. Tabi orada durum biraz daha farklı. Mesela BYD markasına %17,4, Geely'ye %20, SAIC grubuna %38 ve diğer markaların Çin'de üretilen modellerine ise %38,1 oranında ek gümrük vergisi uygulanacak. Bu arada Amerika'da Çinli otomobillere %100 oranında ek vergi uygulanıyor. Avrupa Birliği'nde de böyle bir ek vergi kararı sonrasında şöyle bir yeni sorumuz daha ortaya çıktı. Biliyorsunuz biz halen daha Avrupa Birliği uyum yasalarına uymaya çalışıyoruz. O yüzden acaba oradaki ek vergi dolayısıyla bizde de %65'e çıkar mı bu vergi diye bir soru oluştu ama ben çok fazla buna ihtimal vermiyorum. Ha, öne açık mı, olur mu? Olur. Burada her şey olabilir. Tüm bu gelişmeler olurken peki sizler neler dediniz? Bir kere ilk yorumlardan bir tanesi Chery Türkiye'den çekilir oldu. 40 bin adetlik satışla yatırım olmaz diyenler oldu ki burada biraz haklılık payları var. Yatırım için bir baskı olduğunu düşünenler oldu. Fabrika kurma temennileri ağırlıklı düşüncelerdi. Peki bu saatten sonra neler yapmalıyız? Bir kere dostlar, Çinli otomobiller başta olmak üzere bugün birçok marka GSR2 standartlarına çok önceden beri uyduğu için zaten 7 Temmuz'dan sonra onlara özellik zammı eklenmeyecekti. Chery Türkiye'de ayrıca bir açıklama yaptı. Tamamen kendi sermayeleriyle Türkiye'de bir yatırım kurdukları için bu karara saygı duyduklarını, buna göre bir aksiyon alacaklarını belirttiler. Ayrıca daha büyük ölçekli yatırımlar için de çalışmalarına devam ettiklerini eklediler. MG Türkiye, Doğan Trend Otomotiv'de Çin'i ikna etmeye çalıştıklarını açıkladı. Onlarda durum o yüzden biraz daha farklı. Dediğim gibi 10 yıl boyunca yedek parça ve servis garantisinin olması içimizi biraz daha rahatlatıyor. Fakat buna karşı bir fabrika kurma temennisi bence bir temenniden öteye gidemez. Çünkü bir fabrika kurmak demek çok büyük ölçekli bir Ar-Ge ve çok büyük ölçekli bir yatırım demek. Yani Türkiye'ye milyar dolarlar yatırıp sadece Tiggo 8 Pro modelini üretemez. Türkiye'de bir fabrika kurulması demek Avrupa ve nispeten Orta Doğu'da büyük bir pazar payının olduğunu hedeflemek demek. Burada da markaların pazar politikalarının ne olduğunu bizim öngörmemiz biraz mümkün değil. Bu arada tabii bir de şöyle bir konu var dostlar. Herkes Chery, Chery, Chery diyor ama bir de Avrupalı markaların Çin'de üretilen modelleri var. Ve aynı ek vergi bu otomobillere de uygulanacak. Mesela Çinlerin satın aldığı Volvo'nun S60 modeli önceden Amerika'da üretiliyordu. Amerika'da biz biliyorsunuz %50 ek vergi uyguluyoruz uzunca bir süredir. Böyle olunca S60 uzun yıllar Türkiye'ye gelemedi. Çin'de üretimi başlayınca oradan hemen biz ithal etmeye başladık. Bu defa da Çin'e ek vergi geldi. Zammın kaçınılmaz olduğu Volvo S60'a 8 Temmuz'da %36,4 zam hayırlı olsun. Yani sadece Chery, MG, SWM gibi Çinli markalar değil, Avrupalı markaların Çinli modelleri de bu ek zamdan etkilenecek. Mesela Çin'de üretilen modellere baktığımız zaman BMW iX3, Citroen C5X, Cupra Tavascan, Dacia Spring, DS9, Tesla Model 3 ki Tesla'nın Almanya fabrikası sayesinde bu zamdan etkilenmeyeceğini söyleyebiliriz ama diğer modeller için aynı şey söz konusu değil. Tüm bunların yanı sıra bir de durma noktasına gelen ikinci elimiz var biliyorsunuz. Orada nasıl bir şey olabilir? 7 Temmuz'dan sonra biliyorsunuz şu anda mesela şerit takip, ön çarpışma önleyici, kör nokta gibi özellikler olmayan otomobillere o özellikler eklenmesi zorunda kılınacak. Bunlar da işte Renault Taliant, Dacia Duster ki Renault Duster olacak gibi gibi çok daha uygun fiyatta olabilecek otomobillerin zamlanması anlamına geliyor. Böyle bir zam geldiği takdirde ikinci el biraz daha rahatlayabilir ama onun haricinde ikinci elde bu kampanyalar ve bu bolluk olduğu sürece çok fazla bir rahatlama açıkçası ben öngörmüyorum. Peki dostlar, tüm bu olayların dışında siz neler düşünüyorsunuz? Sizlerin de düşüncelerini merak ediyorum. Ayrıca gelişmeler oldukça yine videolarımızda sizleri bilgilendirmeye devam edeceğiz. Lütfen asılsız haberlere kulak asmayın. Yorumlarda aklınıza gelen her şeyi birlikte tartışıp doğrusunu bulabiliriz. Evet dostlar, sonraki videolardan anında haberdar olabilmek için kanalımıza abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve sevdiklerinizle paylaşmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.